Yayınıma hoş geldiniz diyemeyeceğim değerli izleyenler. BAKÜ'de, evet BAKÜ'de dün geç saatlerde yaşanan elim olay hepimizi derinen sarstı. BAKÜ'deki patlama olur olmaz tabii ki kafamızda çeşitli soru işaretleri oluştu. Özellikle, evet özellikle Erdoğan'ın, evet Aliyev'le mutlaka bir görüşme yaptığı düşünülüyor. Bu saldırı değerlendirilmiştir iki devletin, evet iki devletin yetkililerince. Çünkü görüntülere baktığımızda, görüntüleri şu anda getiremeyeceğim. Ee, kimsenin burada sevinmesini istemiyorum düşmanlarımızın. Orada vatandaşlarımızın sesleri, vatandaşlarımızın, Azerbaycanlı kardeşlerimizin feryatları yürekleri dağladı. Bir Ramazan günü BAKÜ'de oradaki can kardeşlerimize yapılan saldırıyı şiddetle lanetliyoruz. Ve bu yapılan saldırının bizim birliğimizi, bizim beraberliğimizi, bizim gücümüzü kat ve kat arttıracağını söylemek istiyoruz. Şanlı Azerbaycan askerlerinin, evet şanlı Azerbaycan askerlerinin oradaki Karabağ'daki başarıları, yüksek tepelerdeki kontrol ettiği bölgeler birilerini rahatsız etti. Evet, bu saldırı, bu saldırı Rus veya İran izi taşıyor. Ortaklaşa yaptıkları bir saldırı da olabilir. Ne yazık ki, evet ne yazık ki bu saldırı hepimizi derinen sarsmıştır. Oradaki vatandaşlarımızın çığlıklarının intikamını alacağız. Oradaki feryat eden o mazlumların, o kimseye kötülüğü olmayan o güzel insanların, hiçbir şekilde onların o feryatlarını cevapsız bırakmayacağız. TÜRK devlet aklı bunu asla ve asla cevapsız bırakmamıştır. Şunu bilesiniz. Evet, şunu söylemek istiyorum. Sayın Eliov, Ramazan'da öyle gece eğlenince olursa iyi olmuş. Öyle bir şey olur mu Vugar ya? Öyle bir şey olur mu ya? Cenab-ı Allah'ın karışmadığına sen nasıl karışırsın Vugar? Olur mu öyle bir şey? Azerbaycan'da değil misin? Üzülmüyor musun bu sapılan saldırıya? Eğlenmiş, eğlenirse eğlensin. Kime ne onların eğlenmesi? Onlar vatanlarında eğleniyorlar. Kime ne? Ramazan'da eğlenmiş. Ramazan'da eğlenmeyeceğin diye bir kayda var mı? Lütfen böyle şeyler söylemeyin. Bizi daha da kızdırmayın. Vugar Heliov, Azerbaycanlı değil misin? Oradan bir TÜRK değil misin? Niye böyle konuşuyorsun? Yoksa İran adına mı konuşuyorsun? Nasıl üzülmezsin?
Hayret bir şey ya. Evet, yani o görüntüleri göstermeyeceğim. Çünkü birilerini sevindirmeyeceğim. Ve geceleri, geceleri o vatandaşlarımızı, o güzel insanlarımızı, evet o güzel insanlarımızı, Vugar, senin kardeşin de geçebilirdi orada. O kulübün önünden senin bir tane akraban da geçebilirdi. Senin ailen oradan geçebilirdi. Evet, şunu söylemek istiyorum. Şunu diyeceğim. Oradaki, evet oradaki bütün vatandaşlarımızın, feryat eden can kardeşlerimizin hepsinin intikamı alınacak. Hiç canınızı sıkmayın. Türk derin devlet haklı bu saldırıyı kimin ne şekilde düzenlettirdiğini, o doğalgaz e, tüplerinin dendiğine göre veya borularının tam da en kalabalık saatte nasıl patlatıldığını çıkaracaktır, hiç merak etmeyin. Bizi yıldırmaya çalışıyorlar. Karabağ'daki duruma karşı içerideki ajanlarını kullanıyorlar. Ama biz hem tedbirli oluruz, özellikle Azerbaycan ordusunun savaş sırasında hiçbir görüntü servis etmeden operasyon düzenleyen nadide birliklerden, nadide ordulardan biri olduğunu biliyor musunuz? Türkiye hiçbir zaman Azerbaycan'ın bu konudaki yapılan saldırı karşısında yalnız olmadığını gösterecektir, göreceksiniz. Sayın Erdoğan ne dedi geçen gün? Azerbaycan yalnız değil dedi. Karabağ'daki harekatından bilgimiz var. Kendi topraklarında operasyon yapıyor. Kimse karışamaz dedi. Açıklamayı duydunuz. Evet İran, Türkiye'yi karşına alabilecek misin? Sayın Vugar, olgunlaşmak için biraz zamana ihtiyacım var. Biraz tövbe et. Orada Azerbaycan'ın o güzel gönüllü insanları elin bir saldırı altındalar. Genç çocuklar, birçoğu genç. Sen onların orada o saatte bulunmasını sorgulayacağına, orada feryat eden insanların Allah'ın kulu olduğunu hatırlamanı isterdim. Yani bu olay senin için iyi bir şey değil. Allah'a inanan ve dünyada bütün milletlere iyilik yapan ve özellikle yüreğinde hiçbir zaman kötülük barındırmayan bu güzel halkın genç çocuklarına bomba atılmış. Sen de o saatte neden öyle diyorsun?
Şunu söylemek istiyorum. Vay şu anda İran'ın ipine sarılanlara. İsrail'e bir çakıl bir de taşı atamayan İran hakkında bir şey söylemek istemiyorsun mu Vugar? İran bildiğiniz gibi İsrail'le e, bir oyun, bir tiyatro sergilediğini şu anda son iki senedir bütün dünya anladı. İran'ın özellikle Amerika üslerini vurmadan iki saat önce Amerikalı askerlere telefon açtığını duymayan kaldı mı? Bu oyun ne kadar sürecek Vugar? Müslümanlara sataşmaktan başka, evet zarar vermekten başka hiçbir şeye yaramayan İran'ın en büyük mahareti, evet en büyük mahareti neydi? İran gitti Ukrayna'nın yolcu uçağını vurdu. Yani adamlar Amerika'nın binlerce uçan SİHA'sını, uçağını görmüyor, Ukrayna'nın uçağını vuruyordu. Evet, Bakü'deki olay hepimizi daha da birleştirdi. Gerçekten şunu söylüyorum. Türkiye ve Azerbaycan devleti birbiriyle şu anda daha da kenetli, daha da bir ve daha da beraber. Azerbaycan devleti çok kudretli ve çok güçlü bir devlet. Her türlü donanıma sahip. Hainler de varsa onların bu evet yakasına yapışacak güçte. Hiç merak etmeyin. Türkiye ile beraberler. Türkiye ile beraberler değerli kardeşlerim. Muhtemelen, evet muhtemelen Putin bizi uyarıyor. Putin Karabağ'da hareket etme diyor. Ve buradaki ajanları vasıtasıyla bir oyun tezgahladılar. Kara bir oyun. Evet, bu oyunu bozacağız. Bu oyunun cevabını Karabağ'dan vereceğiz. Ukrayna'da büyük bir yıkım yaşayan, Ukrayna'da ne yapacağını bilemeyen ve büyük bir bataklığa saplanan Ruslar şu anda Kiev Oblast'ından tamamen çekildiler. Evet, görüntülere getirelim. Rusların neden çıldırdığını anlayın. Bakın, Kiev kuşatması vardı. Şu anda Kiev'in olduğu bölgeyi biliyorsunuz. Kiev'in olduğu bölgeyi biliyorsunuz. Orta bölümde, evet, bütün o kırmızılıklar gitmiş bakın. Kiev'den tamamen Belarus'a çekildiler. Kiev etrafında hiçbir Rus askeri kalmadı. Kiev Oblast'ının çevresinde de hiçbir Rus askeri kalmadı. Evet, gördüğünüz gibi. Özellikle Ukrayna'nın Kiev'deki başkenti artık merkeze taşımasının zamanı da geldi. Savaştan sonra ülkenin güvenliği için ülkenin başkentini ne olursa olsun ülkenin ortasına taşımaları gerekiyor.
Evet, canımız yanıyor. Canımız yanıyor çünkü BAKÜ'de bizim kardeşlerimize, bizim oradaki gençlerimize, bizim yavrularımıza sinsi bir saldırı gerçekleştirdiler. Saldırının arkasında Rus ve İran izi aramamak mümkün değil. Çünkü bunların terörle o kadar bağlantılı olduklarını görüyoruz ki burada sanki akıllarınca Azerbaycan'a Karabağ'da hareket etme, böyle terör faaliyetleri yaparım diyorlar. Mutlaka biz öyle yorumluyoruz. Tabii ki Azerbaycan devleti bunun bir terör olayı olduğunu açıklamadı. Tabii ki devletler böyle durumlarda her şeyi açık açık konuşmazlar. Evet değerli izleyenler, şunu söylemek istiyorum, şunu bilmenizi istiyorum ki evet Farslar, evet Farslar, doğru diyorsun Sayın Özgür. Tamam kardeşim. Ama Farslar deyince de o zaman da olmuyor. İran rejimi diyelim, tamam mı? İran rejimi diyelim. İran rejimi ile Sayın Özgür öyle yapalım. İran rejimi diyelim, yani devlet yönetimi. Nükleeri Türkiye'ye getirmemiz lazım. İlk önceliğimiz nükleer silah olmalı demiş Pakistan indirilmeden önce. İnşallah indirilmeyecek Sayın Özgür. İmran Khan'a da dua edin. Sayın İmran Khan büyük bir darbe girişimiyle karşı karşıya. Halkı sokaklara çağırdı. Evet, İmran Khan halkı sokaklara çağırdı. Evet, Rus ve İran izi deniyor. Gençlerimize kıyanlar, o güzel gençlerimize nasıl kıydınız? Nasıl böyle haller yaptınız? Bunların hepsinin tabii ki hesabı olacak. Bunların hepsinin bir karşılığı olacak. Böyle şiddete başvuranlar, bu şiddetten medet umanlar bedel ödeyecek. Bakü'deki gece yaşanan bu olay hepimizi şok etti. Özellikle yaşadığım üzüntü sabaha kadar sürdü, uyku tutmadı. Gerçekten inanılmaz bir elem yaşadım. Yayına oturamadım çünkü o çığlıklar kafamda çıkmadı. Evet, İran çıkmadı. İran ve Rusya'nın yaptığı bu eylem olduğunu düşünüyoruz. Ve gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. BAKÜ'de yaşanan olayın görüntülerini göstermeyeceğim. Onları sevindirmemek için kimsenin de paylaşmamasını istiyorum. BAKÜ'deki bu olayı kimse sosyal medya adreslerinden paylaşmasın. Hani o yaralananların sesleri, feryatlarını paylaşmasınlar lütfen. Hiç kimseyi, hiç kimseyi burada sevindirmeyelim. Düşmanlarımızı sevindirmeyelim. Kardeşlerimize saldıranları sevindirmeyelim. Lütfen e, sosyal medya e, adreslerinden özellikle bizim gençlerimize BAKÜ'de yapılan saldırının görüntülerini paylaşmayın. Asla paylaşmayın. Çünkü onlar Mert düşman değiller. Azerbaycan'dan çekiniyorlar, Azerbaycan ordusundan çekiniyorlar ve halka böylece terör faaliyetleri yapıyorlar. Azerbaycan ordusunun karşısına çıkmaya cesaretleri yok. Ne Rus'un ne İran'ın. Kimse bana Ukrayna cephesinde dağılan, toz duman olan Rusya'nın kara harekatı yapabileceğini söylemesin. Artık Rusya'nın hiçbir şekilde, hiçbir şekilde gelip de Azerbaycan'a karadan bir operasyon yapması olası ve ihtimal dahilinde değildir. Kara ordusu yok ediliyor. Kara ordusunun yarısı yok edilmiş. Onlar da Ukrayna'ya bir şey yap, e, Ukrayna'ya yapamadıklarını burada Karabağ'da hareket etme, Karabağ'ı elimden alma diye Bakü'ye akıllı sıra uyarı yolluyor. Çünkü İskender füzesiyle vuramayacak. Vurarsa Türkiye Rusya'nın karşısına geçecek. Anladınız mı? Eğer Türkiye olmasaydı bu saldırı olmazdı. Rusya İskender füzesi yollardı. Ama Türkiye faktörü olunca bu işi sinsice hallediyorlar. Tahminimiz bu, analizimiz bu değerli izleyenler. Analizimiz bu. Şöyle değerlendirmiş olabilir Sayın Sevinç. Bu olayı mutlaka devlet aklıyla çözecekler Sayın Sevinç. Basın önüne çıkmak istememiştir. Bunu yapanları biliyordur ve bunu da onlar gibi onlara da gizli bir şekilde cevap verme telaşındadır. Bu olayı gerçekten şunu söylemek istiyorum. Türkiye şu anda Rusya'ya çok lazım. Ukrayna Savaşı'nda Türkiye hava sahasını kapatıp bir de Türkiye ambargolara katılıp bir de askeri gücüyle Rusya'yı tazyik etmeye devam ederse Rusya'ya çok büyük bir darbe olur. Bunu da bildikleri için, bunu da bildikleri için Türkiye'yi şu anda karşılarına alamadıkları için, Batı'ya karşı Türkiye'den başka tutulacak bir yer olamadığı için, Türkiye'den çekindikleri için Bakü'ye, Karabağ'da hareket ettiği için İskender füzesi yollayamadılar. İran Azerbaycan'ı tehdit etti. Sayın Erdoğan da karşılık verdi. İki gün önce Sayın Erdoğan, kimse kardeşime karışamaz, her türlü yanındayım, topraklarında operasyon yapıyor, yaptığınız ayıptır diye İran'ı da hedef alan çok mükemmel bir açıklama yapmıştı. Evet, Fars yönetimi, İran rejimi yaptıklarının tabii ki bedelini ödeyecek. Bu kadar günahın, bu kadar yapılan saldırıların cevabı olacak. İçeride bir sürü ajanları ve sempatizanları vardır. Ama Azerbaycan Güvenlik Kuvvetleri mutlaka o, evet, güvenlik kuvvetleri o e, ya, saldırı yapanları mutlaka bulacaktır. Buna eminim. Çünkü kamera görüntüleri vardır ve Azerbaycan'ın güvenlik yetkilileri onların yakalarına yapışacaktır. Hiç canınızı sıkmayın değerli kardeşlerim. Türkiye ve Azerbaycan beraber. Evet, Aliyev'e şunu söylüyoruz. Türkiye devleti yanınızdadır. Karabağ'daki harekatınızı destekliyoruz. Aldığınız bölgelerde bulunmanızı destekliyoruz. Sonuna kadar destekliyoruz. Evet, artık her şeyi yerinde konuşuyoruz. Çünkü olanlar bellidir. Karabağ'daki hareketlenmemizden sonra beklediğimiz tepkilerdir. Ondan dolayı bunları konuşuyoruz. Hepinizin Ramazan ayını kutluyorum. Tabii ki Ramazan ayını bizlere zehir etmek isteyen kirli güçler Azerbaycan'ın Bakü, evet Bakü şehrinde gencecik fidanlarımıza kıydılar. Gencecik çocuklarımıza kıydılar. Orada o güzel, evet o güzel çocuklarımıza kıydılar. Hepsine, hepsinin ailesine Allah rahmet eylesin diyorum. Dualarımızı esirgeyemeyelim. Rabbim Ramazan'da çok merhametlidir. İnşallah, İnşallah bu saldırı yapanların bulunması için Rabbim bizlere çok daha güç verir, çok daha büyük bir azim verir inşallah. Evet, başımız sağ olsun, başımız sağ olsun. Tataristan'dan selamlar. Evet, Ziyafet Bey, Tataristan'a selam ederiz. Cumhuriyet şeyini sizden aldılar. Biliyoruz. Cumhuriyet şeyini sizden aldılar. Tataristan'daki Cumhuriyet unvanını alan Putin'in eline koluna bulaştı. Tataristan yeniden Cumhuriyet olacaktır, hiç canını sıkma. Oradan bir koridor açılacaktır Kazakistan'a veya başka bir bölgelere. Tataristan elbet bağımsız olacaktır. Elbet bağımsız olacaktır. Rusya yıkılma dönemindedir. Rusya kara ordusu dünyada göremediği büyük bir yenilgi almıştır. Ordusunu çok büyük gösterip şişirip böbürlenen Putin uzun uzun masalarda liderleri ağlıyordu. Şimdi artık kimseye hava atacak hali kalmadı. Artık Putin'in diğer liderlere hava atacak hali kalmadı. Ural dağlarında şu anda sığınakta olduğu söyleniyor. <clears throat> Pardon. Boğazım biraz şey arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet, hepimiz gerçekten elin bir olay karşısında daha da birleşeceğiz. Devlet millet birleşmesi yaşayacağız. Daha da kenetleneceğiz. Onlara karşı bütün gücümüzle devletlerimizin yanında olacağız. Güçlü bir şekilde birliğimizi koruyacağız. Ve Ramazan ayına gerçekten bu şekilde Bakü'de çok kötü bir e, eylem gerçekleştirdiğini düşünüyorum. Rus ve İran'ın işi olabilir diye analiz ediyorum. Ve buna karşılık biz Karabağ'da yeni yerler almaya devam edeceğiz. Yeni yerler almaya devam edeceğiz. Evet. Vatikan'a bağlı olan İran rejimi yerine biz yeni yerler almaya devam edeceğiz.
Evet, bunu bilinmelidir. Çünkü bu önemlidir. Evet, birisi demiş ki İran'da mollalar niye temizlenmiyor? İran'daki mollaların temizlenmesini şık şaşırabilirsiniz. Amerika Birleşik Devletleri de istemiyor, İsrail de istemiyor. Çünkü bu kayıkçı kavgası ikisine de yarıyor. Onların özel durumları. Bu da size bir ipucu olsun. İran mollalarını şimdiye kadar yüz kere indirirlerdi değerli arkadaşlar. Sizce mollalar kimin işine geliyor? Artık olayları biraz daha farklı düşünün. Unutmayın. Bazı devletlerin Orta Doğu'ya müdahalesi için İran bir paravandır. İran'ı bahane ederler, giderler, farklı ülkelerin canlarını yakarlar. Bu konularla ilgili size ayrı bir zamanda yayın yapacağım. Maskeleri, tiyatroları, o perdeleri indirmeye devam edeceğim. Merak etmeyin. Evet, gördüğünüz gibi Bakü'deki acı olayı yaşadığımız kardeşlerimiz Ramazan sabahında bizlere bütün üzüntülerini belirtiyorlar. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizden gerçekten çok teşekkür ediyorum. Acımızı beraber paylaştık. Acımızı, evet, acımızı beraber şu anda kenetlenerek paylaşıyoruz. Ee, ölenlerin ailelerine, şehit olanların ailelerine diyoruz ki Allah rahmet eylesin, sabırlar niyaz ediyoruz. Bu bir terör eylemidir. Ölenler de şehittir değerli izleyenler. Fotoğraflar, evet, şehitlerimizin oradaki çığlıklarını, şehitlerimizin feryatlarını, o gençlerimizin ağıtlarını, feryatlarını, o acı çekerken ki bütün feryatlarını kimse sosyal medya şebekelerinden paylaşmasın. Sevindirmeyin. Sevindirmeyelim. Ülkenin milli ve milli bütünlüğünü hedef alan bir saldırıdır. Orası nere olursa olsun, gece kulübü de olsa orada eğlenen Azerbaycan'ın gençleridir. Hiçbir günahı olmayan ve orada saldırı için hiçbir sebep yokken gidip Azerbaycan'ın Karabağ'daki yeni aldığı bölgelere karşı Azerbaycan'a mesaj vermek için gencecik çocuklara kıyılması ne olarak adlandırılabilir? Evet, şehitlerimizin acısı yüreğimizdedir. Şunu söylemeyeceğiz, evet. Biz oradaki gençlerimiz, evet oradaki gençlerimizin günahı Allah'la onlar arasındadır. Veya onlar eğlenmiştir. Onların yaptıkları ettikleri Allah'la onlar arasındadır. Biz kul olarak onları eleştiremeyiz. Her ferdin kendine göre eksikleri, kusurları olabilir. Ama biz o gençlerimize haksızca saldıran, evet haksızca saldıran kirli anlayışlara karşı o gençlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Onlara dua edeceğiz. İnşallah ailelerine Allah, evet Allah sabırlar. Evet. Sabırlar ihsan eylesin.
Evet değerli izleyenler, hepinize sağlık ve afiyet diliyorum. Azerbaycan yenilmeyecek diyorum. Azerbaycan Karabağ'da başaracak diyorum. Evet. Şu anda size Rusya'nın yaşadığı bozgunu anlatalım. Kiev, bakın. Kiev'in çevresi tamamıyla Ruslardan temizlendi. İyi bakın. Görüyorsunuz değil mi? Kiev'in, bak Kiev şehrinin, başkentin çevresi Ruslardan temizlendi. Ruslar yirmi iki bin kayıp verdiler. yirmi iki bin Rus askeri etkisiz hale getirildi. yirmi iki bin Rus askeri. Evet, gördüğünüz gibi yirmi iki bin tane, yirmi iki bin tane Rus askeri etkisiz hale getirilerek Kiev hattından sürüldü. Bu da Rusları çıldırttı. Ruslar ağır bir yenilgi aldı. Üç günde Kiev'e gidip Putin'in önünde zafer geçidi yapmayı hedefleyip Kiev'de Putin'e yeni şovlar imkanı verilmedi. Evet, Mariupol'dan da konuşalım. Değerli izleyenler, Mariupol'daki kuşatma devam ediyor. Büyük bir direnç gösteriyor Azak taburu. Ve Mariupol'da, evet Mariupol'da şu anda <clears throat> Kadirov'un çetelerinden büyük kayıplar olduğu söyleniyor. Ve Mariupol şehri şu anda büyük bir harabe halde. Mariupol'da on beş bine yakın asker ve milis var. Onda biri olması için Rusların da yüz elli bin kişi olması lazım. Evet. Koş, kuşatılan yerlerde aç kalıyorlar, teslim oluyorlar. Kuşatma bunun için önemli demiş. <clears throat> Evet, Mariupol'da tiyatroya saldıran Rusları biliyorsunuz. Hatırlıyorsunuz değil mi? Azov komutanı yardımcısı Denis Donikov Mariupol'da öldürüldü. Bu bilgi geçildi değerli izleyenler. Evet. Şu anda Mariupol'dan sağlıklı bilgi gelmiyor ama Mariupol'da gerçekten önemli bir dram var. Sivil halk çok zor durumda. Sayın Erdoğan, e, Sayın Erdoğan özellikle Mariupol'la ilgili şunu söylemek istiyorum. Sayın Erdoğan Mariupol'la ilgili e, Rusya'ya çağrı yapmıştı. Görüşmeler gerçekleştirildi. Mariupol'dan Mariupol'dan şimdi ateşkes yapıldı. Bir günlük ateşkes yapıldı. Mariupol'dan siviller tahliye edilecek. Mariupol'dan siviller tahliye edecek. Rusya, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ricasını kırmadık. Mariupol şehrinden Türkiye'nin ricası üzerine bir sivil geçişi yapılacak diye açıklama yaptı. Sayın Erdoğan'ın ricasını kırmamışlar. Mariupol şehrinden sivillerin geçişi için gemilerle çıkarılması için bugün ateşkes ilan edildi. Bunu da söyleyelim sizlere. Evet, Rusya Türkiye'ye muhtaç. Türkiye ne derse yapmaya çalışıyor. Buradan Rusya'yı uyarıyoruz. Karabağ'da kardeşlerimizin karşına çıkma. Bak, bizim kızmamız başka bir şeye benzemez. Biz Ukrayna'ya destek verdik. Ne hallere geldin? Artık adımlarını Türkiye'nin durumuna göre at. Suriye'de A B D jandarmalığı yaptığını unutmadık Rusya. Suriye'de Amerika'nın ve Batı emperyalizminin jandarmalığını yaptığını unutmadık. otuz dört tane askerimize yaptığın saldırıyı unutmadık. O saldırıyı hangi akılla, hangi durumla yaptın, öyle değil mi? Şunu bilin. O saldırıyı hangi akılla yaptın? otuz dört tane şehidimizi, evet şehidimizin oluştuğu Suriye'de askerlerimize saldırıyı hangi akılla yaptın? Öyle değil mi? Bunların hepsi not edilmiştir. Bunların hepsi bir şekilde bilgi dahilindedir. Bizim bu anda birlikteliğimiz şu. Şu anda Kiev hattı tamamıyla Ruslardan temizlendi. Harita geldi, paylaştım. Evet. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni gelen arkadaşlardan abone olmayan varsa kanalıma abone olsunlar. Kanalımın katıl butonu açılmıştır. Kanalıma katılabilirler. Özel yayınlarımız başlar inşallah. Hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ramazan gününe bizi böyle acı ve elim bir olayla başlatan Rus ve İran izi olduğunu düşündüğümüz saldırının faillerin ortaya çıkarılmasını, özellikle gençlerimizin intikamını almak için Karabağ'da çok daha fazla hareket edeceğimizi söylemek istiyorum. Kimse kardeş Azerbaycan'ımızın Hankendisine, Hocalısına, Hocavendine ve Ağderesine ulaşmasına engel olamayacak. Biz oralarda bedel ödedik ve bu bedellerin hepsinin karşılığını alacağız. Biz topraklarımıza sahip çıkmaya gideceğiz. Evet. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlık ve esenlik diliyorum. Azerbaycan'ımızın Bakü'sünde gençlerimize saldırı yapıldı. Bu saldırıyı şiddetle lanetliyoruz ve sorumlularının bir an önce yakalanmasını canı gönülden arzu ediyoruz değerli izleyenlerim. Hepinizi tekrardan Allah'a emanet ediyorum. Sizleri çok seviyoruz.
Evet, şunu bilmeli, bilmelisiniz ki kötülük hiçbir zaman payidar kalmaz. Hani hatırlar mısınız? Suriye Halep'te mahalleleri, evleri dümdüz eden bir süper gücün pilotlarıyız, bize kimse bir şey yapamaz diyen Rus pilotlarını Ukrayna'da ne belalar başlarını bağladı değil mi? İbret almamız için kendilerine dokunulmaz sanan, Suriye'de on binlerce çocuğa saldıran ve onları katleden Rusya'nın kendilerini Ukrayna'da nasıl bir bela bekledikleri haberleri olur muydu? Evet, Ukrayna'da, Suriye'de sivillere saldıran pilotların çoğu öldürüldü. Suriye'de sivillere saldırı yaptıran komutanların çoğu Ukrayna'da öldürüldü. Daha cehenneme gitmeden Türkiye'de, pardon, daha cehenneme gitmeden dünyada faturalarını ödemeye başladılar. İbret alanlar için ne güzel örnekler değil mi? Hepinize tekrardan hayırlı günler diliyorum. İnşallah çok daha güçlü yarınlara koşmak dileğiyle. Birliğimizin ve beraberliğimizin kıymetini hep bilmek dileğiyle. Şuşa beyannamesini imzalandığının günlerinin sevincini yaşamak dileğiyle. İyi ki Şuşa imzalandı, bu günler görüldü ki imzalandı. İyi ki bu imzayı attı yetkililer. Hepsine teşekkürler. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sizde olduğumuzu, sizin de bizde olduğumuzu biliyoruz. Bakü'deki saldırıyı lanetliyoruz ve Karabağ'da bunun karşılığını kat ve kat vereceğimizi bilmenizi isterim. Bizi severek dinleyen, bize destek olan tüm kardeşlerim, hepinize selam olsun. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.